Herkese selamlar. LeetCode görevleri serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümle birlikte yirmi bir ve yirmi üçüncü görevleri çözeceğiz. Şu ana kadar çözdüğümüz tüm soruların interaktif listesini açıklama kısmından erişebilirsiniz. Hemen birlikte başlayalım. Öncelikle kolay sorumuzun bizden ne istediğiyle başlayalım. Bize burada çoktan düzenlenmiş iki tane linked list vermiş ve bizim hedefimiz bu linked listleri doğru şekilde sıralayarak yeni bir linked list oluşturmak ve bu oluşturduğumuz yeni linked listi returnlemek. Peki biz bunu nasıl yapacağız? Öncelikle zaten bize basit düzeyde inputlar vermiş ve bizim ana olayımız buradaki basit inputları karşılaştırarak bunları doğru şekilde buraya yazmak. Peki biz bu inputları nasıl karşılaştıracağız? Biz bunların artan sırada olduğunu biliyoruz. O yüzden biz bu karşılaştırma işlemini soldan başlamalıyız. Yani küçükten başlamalıyız. Peki biz bu karşılaştırma işlemini dikey vaziyette bunları sırayla alarak mı yapacağız? Hayır. Mesela buradaki örneğimiz üç değil beş olsa, buradaki dördümüz de altı olsa biz bunu dik olarak almaya çalışırsak bir errorla karşılaşırız. bir, bir, iki, dört, beş olması lazım ama dik alırsak bir, bir, iki, beş, dört, altı gibi garip bir değer olur. O zaman dikine değil. Peki biz herhangi bir linked list alıp birinin başına veya sonuna ekleyerek mi yapacağız? Yine hayır. bir, iki, dört, bir yine olmadı. O zaman ne yapacağız? Buradaki node'ları tek tek kontrol edeceğiz. Peki o zaman başlayalım. Biz biliyoruz ki bizim cevabımız bir linked list olmalı. O yüzden linked listimizi oluşturarak başlayalım. Boş bir tane linked list oluşturduk ve kontrol ediyorum. bir mi daha büyük, bir mi? Fark etmez. biri aldım. Mesela bu üstteki biri almış olayım. Bunu sildim. Ardından kontrol ediyorum. iki mi bir mi? Buradan yeni biri seçtim. Ardından ikiyi seçeceğim. Bunu da sileceğim. dördü, beşi ve altıyı seçerek bu soruyu tamamlayacağım. Gördüğünüz gibi çok kolay bir konseptimiz var. Zaten linked list soruları genelde teorikte çok kolay ama kodlama kısmında birazcık daha zorlayıcı oluyor. O yüzden gelin birlikte bu öğrendiklerimizi kodlayalım. Ve geldik kodlama kısmına. Ben şimdi kodu Python'la yazacağım ama merak etmeyin, açıklama kısmında C plus plus, Java, JavaScript versiyonlarını da bulabilirsiniz. Hemen birlikte başlayalım. Öncelikle burada bize bir tane soru sormuş ve bizim cevabı linked list olarak returnlememizi istemiş. O zaman buraya linked listimizi kodlayarak başlayalım. Bu linked listimizin adı dummy olsun ve biz bunu list node diyerek kodlayalım. Bu list node kelimesini nereden buldum? Çünkü soru bize linked listleri list node diyerek oluşturabileceğimi burada belirtmiş. Ardından buraya gelip çok önemli bir hareket yapıyorum. Bir tane de tail yani kuyruk değeri tanımlıyorum. Peki bu kuyruk değerim ne işime yarayacak? Bizim hedefimiz buradaki tüm linked list'i returnleyerek bu soruyu çözmek. Ve biz bu tüm linked list'i returnlemek için bu linked listin ilk node'unu returnlememiz gerektiğini biliyoruz. Yani benim returnleyeceğim node bu. Ama benim bir yandan da her tur buradaki linked listi güncellemem lazım. Ve bu güncelleme işlemi yapmak için tail'ı kullanacağım. Yani benim dummy değerim burada sabit dururken tail değerimi her tur öteleyerek bir sonraki turda tail nokta next diyerek yeni bir element ekleyeceğim. Sonra yine tail nokta next diyerek bir element daha ekleyeceğim ve bunu sona kadar götüreceğim. Ve son noktada işlemin bittiğinde dummy nokta next diyerek buradaki linked listin tamamını returnleyerek bu soruyu cevaplayacağım. Peki neden dummy nokta next diyoruz? Doğrudan dummy demiyoruz. Çünkü bizim burada fazladan bu linked listi oluştururken bir tane daha node'umuz var. Ama biz bu node'a ihtiyaç duymuyoruz. Geri kalanlara ihtiyaç duyuyoruz. O yüzden dummy nokta next diyerek bunların tamamını returnleyeceğiz. Peki biz bu işlemi ne zamana kadar devam ettirmek istiyoruz? Bunlardan birinin sonuna gelene kadar. Neden? Çünkü biz örneğimizde de görmüştük. Burada bir, bir, iki, dört dedik ve artık burada durduk. O zamana kadar oluşturduğumuz bu linked listin sonuna ikinciyi toptan ekledik. Yani bizim zaten iki ihtimalimiz olduğu için birinin sonuna geldiğimizde diğeri de çoktan düzenlenmiş olduğu için ikinci linked listi direkt bunun sonuna ekleyebiliyoruz. O yüzden bizim bunlardan birinin bile sonuna gelmemiz Yapacağımız işlemi durdurmamız adına yeterli. Bunun için while diyelim. L bir and L iki, yani ikisi de aynı anda boş değilse, ikisi de aynı anda varsa devam et. Ve karşılaştırma işlemine başla. Biz bu karşılaştırmayı nereden yapıyorduk? Soldan yapıyorduk. Ve neleri karşılaştırıyorduk? Buradaki iki değeri karşılaştırıyoruz. Hemen bunu kodlayalım. If diyelim. L birin değeri küçükse L ikinin değerinden ne yapmam gerekiyor? Benim bu yeni linked listime L birin değerini eklemem lazım. O zaman tail nokta next eşittir L bir diyerek bunu ekliyorum. Peki benim bunu burada bırakmam yeterli mi? Hayır. Neden? Çünkü biz bu node'u buraya ekledik ve bir sonraki turda artık L birin burada olması lazım ki ben L bir ile L ikiyi karşılaştırdığımda buradaki iki ile buradaki biri karşılaştırabileyim. Bunun için L biri buradan buraya ötelemem lazım. Bunu da öteleyelim. L bir eşittir L bir nokta next dedim. Else, yani benim L birim L ikiden küçük değilse ne yapmam lazım? O zaman otomatikman tail nokta next'imi L ikiye eşitlemem lazım. Yani L bir değerimiz L iki değerimizden küçük değilse ne kalıyor? Ya eşit olacak ya da daha büyük oluyor. Ve biz eşitlik durumuna takılmıyorduk ve zaten L iki değerimiz daha küçükse otomatikman onu almamız gerekiyordu. Bunu da aldık. Ardından L iki değerimizi de güncelleyelim. Ve biz bu işlemi bu L bir veya L ikinin sonuna gelene kadar yapıyoruz. Ardından mesela varsayalım ki biz bu L ikinin sonuna geldik. Yani bu bitti. O zaman benim ne demem lazım? Eğer L bir halen duruyorsa, yani L birin sonuna gelmediysen ne yap? Buradaki tail nokta next'i L bire eşitle. Neden? Çünkü biz mesela buraya kadar geldik. Artık tamamladık. Mesela bizim burada L birimiz bitti. Artık bizim tail nokta next'imiz, yani bir sonraki gelmesi gereken elementimiz ne olacak? Burada kalanların tamamı. Çünkü zaten elimizde artık karşılaştıracak bir değer kalmadı. Aynı şekilde eğer biz L ikinin sonuna gelirsek, yani elif L iki dersek bizim tail nokta next'imiz artık bu noktada da L iki olması lazım. Ve artık bu son karşılaştırmayı da yaptıktan sonra cevabımızı returnleyebiliriz. Neyi returnliyorduk? Dummy nokta next. Neden? Çünkü biz bu dummy linked listini oluşturduğumuzda ilk başta elimize boş bir node daha alıyorduk. Ama bizim bu boş node'u döndürmeye ihtiyacımız yok. Bunun için dummy nokta next diyerek yeni oluşturduğum bu linked listi toptan returnluyorum. Ve artık submit diyebiliriz. Burada bir error'la karşılaştık. Neden? Çünkü biz bu karşılaşma işlemi yaptıktan sonra her tur buradaki tail değerimizi de ötelemeliyiz. Bu öteleme işlemini unuttuk. Biz de yani az önce ne yapmış olduk? Buradaki tail'ı burada sabit tuttuk. Tail'dan bir sonraki değeri güncelledik. Ama bir sonraki tur tail'ı buraya ötelemediğimiz için yine aynı yeri güncellemeye devam ettik. Ama bizim burada tail'ı buradan buraya getirmemiz gerekiyordu. Bunun için de tail'ı bir güncelleyelim. Biz bu karşılaştırma işlemi yaptıktan sonra tail'da tail nokta next diyerek bir sonraki konumuna geliyor. Bu sayede bir sonraki tail nokta next'imiz bizim kuyruğumuzun sonuna eklenmeye devam ediyor. Yine buradan submit dedim ve ilk sorumuzu tamamladık. Şimdi gelelim zor sorumuza. Ve geldik zor sorumuza. Öncelikle sorumuzun bizden ne istediğiyle başlayalım. Bize burada bir tane array vermiş ve bu array'imizin içine k tane element varmış ve bu elementlerin her biri de bir linked listmiş. Ve bizim hedefimiz tüm bu linked listleri alıp bunları tanzim edip, yani düzenleyip tek bir büyük linked list olarak döndürmekmiş. Peki biz bunu nasıl yapacağız? Öncelikle soruya baktığımızda gayet dehşetli bir soru. Buradaki k değeri bayağı bir artabilir. Aynı şekilde buradaki linked listlerimizin uzunluğu da bayağı bir artabilir.
Ve bu soru gitgide zorlaşabilir. Peki biz bu tarz büyük zorlu sorular gördüğümüzde ne yapıyorduk? Bunu alıp küçük parçalara bölüyorduk. Ne demek istiyorum? Mesela ben buradaki iki ile altıyı silsem, bunu yok etsem, sadece iki tane linked list bıraksam buradaki soru az önceki sorunun aynısı olur mu olmaz mı? Olur. Neden? Çünkü biz az önceki sorumuzda iki tane linked listi birleştirip tanzimleyerek üçüncü bir linked list elde etmeyi öğrenmiştik. Burada da aynı hareketi yapabilirim. Buradaki linked listimin boyutu, içindeki sayıların değerlerinin falan benim için bir önemi yok. Yani ben burada ikisini birleştirerek bir tane büyük linked list elde edebilirim. Şimdi bunları birleştirip bir linked list elde ettim. Ben buradaki iki ile altıyı tekrardan oyuna soksam ve size desem ki bu ikisini birleştirebilir misiniz? Tabii ki de evet. Çünkü neden? Dediğimiz gibi bunların boyutunun falan bir önemi yok. O zaman biz buradaki büyük ve küçük linked listleri de birleştirerek daha da büyük bir linked list elde edebiliriz. Ve bu sayede biz bu soruyu çözmüş olduk. Yani biz az önce fark etmeden ne yaptık? Elimizdeki linked listleri alıp ikili parçalara böldük. Ve buradaki ikili parçaları birleştirip ardından tanzimleyerek, yani bildiğimiz işlemi yaparak yeni bir array oluşturduk. A ile B'yi birleştirip bir tane Ç oluşturduk. C ile D'yi birleştirip bir tane T oluşturduk. Ve ardından yine bu ikisini de birleştirerek bir tane Z oluşturduk. Ve bunu döndürerek bu cevaba ulaştık. Yani biz aslında her tur elimizdeki bu array'imizin boyutunu yarıya indiriyoruz. Çünkü ikisini birleştirerek yeni bir linked list oluşturuyorum. Ve buradaki array'imizin boyutu bire düşene kadar ben bunu devam ettiriyorum. Şimdi bu noktada bir soru sorabilirsiniz. Mesela bizim linked listimizin boyutu bir tek sayıysa biz hiçbir zaman bir tek sayıyı ikiye böle böle en sonunda tek bir değer elde edemeyiz. Bunu nasıl yapacağız? Aslında biz bunu az önceki örneğimizde gördük. Bizim burada üç tane elementimiz var ve biz bu ikisini birleştirebildik. Ama buradaki iki ile altımızın birleşecek hiçbir linked listi yoktu. Ne yaptık? Bunu ilk başta sabit tuttuk. Ardından bunun cevabıyla bunu tanzim ettik. Yani bizim array'imizin uzunluğu tek sayı olduğunda biz bu son elementi elimizde tutacağız. Diğerlerini öncelikle cevaplayacağız. En sonunda bunu ekleyeceğiz. Zaten bizim bu linked listlerimizi ne zaman birleştirdiğimizin bizim için bir önemi yoktu. O zaman gelin bu öğrendiklerimizi koda tatbik edelim. Ve geldik kodlama kısmına. Ben buraya az önce kolay sorumuzda öğrendiğimiz iki tane linked list alıp onları tanzimleyip döndüren kodu yapıştırdım. Şimdi yeni kodumuzu yazmaya başlayalım. Bizim burada ilk dikkat etmemiz gereken olay bir uç durum. Neden? Çünkü bizim buradaki merge listemizde zaten iki tane linked list alacağımız garanti. Ama buradaki k değerimizin iki veya daha fazla olacağı garanti değil. O yüzden burada eğer buradaki k değerimiz sıfırsa bir error'la karşılaşmamak için bir uç durum kodlamamız lazım. O zaman if length of list, yani listemizin boyutu sıfıra eşitse doğrudan none değerimizi returnleyebiliriz. Biz bu sayede bir error'u kurtarmış olduk. Ardından kodumuzu yazmaya başlayalım. Öncelikle biz bir takım işlemler yapacağız. Peki biz bu işlemleri ne zamana kadar yapacağız? Ne demiştik? Elimizdeki bu array'in boyutu bire ulaşana kadar. O zaman bunu kodlayalım. While len nokta list büyüktür bire. Yani bizim değerimiz artık bire ulaştığında dursun. Ve ardından bakalım. Bizim şimdi hedefimiz ne? Öncelikle bu linked listleri tarayıp ardından bunları tanzimleyip bunları alıp yeni array'lere koyup ardından bu array'leri her turda güncellemek. Yani bizim bu noktada ilk başta bir array'e ihtiyacımız var. Bunu bir kodlayalım. Buna bir merge list diyerek bir tane array açalım.
Ardından yapmamız gereken işlemlere başlayalım. Bizim olayımız neydi? İlk başta buradaki büyük listemizden iki tane element seçip buradaki iki elementi bir birleştirip ardından bu birleştirme işlemini geri kalan elementlere de iki iki uygulayıp ardından bir sonraki adıma geçmek ve bu adımları da tek bir element kalana kadar devam ettirmekti. Yani ben burada ilk başta bir A B, bir tane de C D değeri seçmem lazım. Bunu nasıl seçebilirim? Bir tane for döngüsü açarım ve bu for döngüm benim sıfırdan bu listemin sonuna kadar gider ve her tur iki iki artar. Çünkü ben bunları iki iki seçmek istiyorum. Ve derim ki bizim ilk linked listimiz buradaki listemizin i'ninci elementi iken ikinci linked listimiz buradaki listemizin i artı birinci elementi olsun. Yani biz burada ne yapmış olduk? Mesela bizim buradaki i'miz ilk başta sıfır iken buradaki A ve B değerini seçtik. Ardından buradaki i'miz ikinci indekse geldi. İ artı birimiz de buradaki üçüncü indekse gelmiş oldu. Yani biz ilk tur A ile B'yi seçtik. İkinci turda C ile D'yi seçtik. Ama bu noktada bir errorla karşılaşabiliriz. Neden? Çünkü bize verilen bu array'in boyutu bir çift sayı değilse, yani mesela buradaki gibi üç ise bizim ilk turdaki i'miz sıfır, i artı birimiz bir olacak. Ve bir sonraki tur ben i değerimi iki arttırdığımda artık buradaki i buraya gelecek ama artık benim bir i artı bir değerim olmayacak. Yani bir errorla karşılaşacağım. İşte bu noktada bu error'u almamak için yeni bir şart daha koymalıyız. Sen buradaki ikinci linked listi tanımla ve buradaki i artı biri al. Ama ne şartla? Eğer i artı birdeki değer küçükse linked listimizin boyutundan sen bunu yapabilirsin. Eğer değilse none. Yani artık sona ulaştıysan, buradaki array'imizin boyutunun dışına çıkıyorsan bu i artı bir ile sen artık none değerini returnle dedik. Ardından devam edelim. Bizim hedefimiz neydi? Buradaki Ç ve T değerlerini belirlemek ve ardından bu belirlediğimiz değerleri bir tane array'in içine koyup bu array'i tek bir element kalana kadar devam ettirmekti. O zaman biz ilk başta bu ana hamlemiz olan iki tane linked listi birleştirme hamlesini yapalım. Ve diyelim ki self nokta merge list, yani bu alttaki fonksiyonu çağırmak istiyorum ve bu fonksiyona iki adet linked list vermek istiyorum. Ve biz buradaki iki linked listi verdiğimizde ne olacağını biliyoruz. Bunları alıp tanzimleyip bize döndürecek. Yani bizim şu anda düzenlenmiş bir adet linked listimiz var. Peki biz bu linked listi ne yapmak istiyoruz? Yani ben burayı Ç'yi aldım. Artık bu Ç'yi ne yapmam lazım? Bir tane array'e koymam lazım. O zaman bu array'imizi de kodlayalım. Merge list dedim. Yani benim buradaki kodladığım array'e bunu ne yapmak istiyorum? Eklemek istiyorum. O zaman buraya append diyerek bu yeni aldığımız düzenlenmiş linked listi buradaki array'imize ekledik. Ama Çağatay, eğer biz buradaki merge listi her tur sıfırlıyorsak bunu buraya eklememizin ne anlamı var? Bakın biz buradaki merge listi bir kukla array olarak açmıştık. Neden biz bunu açtık? Çünkü biz her tur buradaki ana listeyi güncellemek istiyorduk. Bunu A, B, C, D iken Ç, T'ye çevirmek ve en sonunda Z'ye eşitlemek istiyorduk. O yüzden biz bu noktada gelip buradaki liste değerimizi gidip merge listeye eşitleyeceğiz. Ve bu sayede biz evet bunu her tur sıfırlıyoruz ama sıfırladığımız değeri bir yere kaydedip sıfırlıyoruz. Yani bizim buradaki liste array'imizi güncellemiş oluyoruz. Ve biz bu işlemleri devam ettiriyoruz. Ne zamana kadar? Buradaki liste array'ini eşitlediğimiz bu merge listin Boyutu bire ulaşana kadar. Ve artık bizim değerimiz bire eşit olduğunda, yani birden yukarı olmadığında buradaki while loop'tan çıkmamız lazım. Peki biz bu while loop'tan çıktığımızda ne yapıyoruz? Artık return'luyoruz. Neyi? Bizim bu listemizin ilk elementini, zaten içimizde tek bir element kaldığını biliyoruz ve bizim de o elementi returnlememiz gerekiyor. Ve kodumuz bu şekilde tamamlanmış oldu. Yani biz bu soruda ne yapmış olduk? İlk başta bize k değerini sıfır olarak vermesi ihtimaline karşı bir tane uç durum kodladık ve bir error'ı engelledik. Ardından while loop'umuza girerek işlemlerimizi yapmaya başladık. Biz bu while loop'a ne zamana kadar girmek istiyorduk? Bizim array'imizin boyutu bire ulaşana kadar. Ardından buraya bir tane array tanımladık. Neden? Çünkü biz buradaki listemizi her tur güncellemek istiyorduk. Neydi? Buradaki A, B, C, D'yi Ç ve T ile, yani yeni elde ettiğim linked listlerle güncellemek istiyorduk. Ve ardından bu güncelleme işlemini biz nasıl yapıyorduk? Her tur elimizdeki bu büyük array'den iki tane element seçip ardından bu iki elemente daha önce gördüğümüz bu birleştirme metodunu kullanıyorduk. Ve buradaki iki elementi i ve i artı bir diyerek seçiyoruz. Ama bizim i artı birimiz belki boşluğa da denk gelebilirdi. Eğer boşluğa denk gelirse, yani buradaki listenin uzunluğunu aşarsa none olarak returnleyip burada herhangi bir L iki seçmiyorum. Sadece L biri alıp buradaki merge listemize gönderiyorduk. Ve biz buradaki merge listinin ne yaptığını öğrenmiştik. Kendisine gönderilen iki tane linked listi alıp tanzimleyip bize döndürüyordu. Ardından biz bu döndürdüğümüz değeri alıp buradaki merge list array'imizin içine kodladık. Neden? Çünkü bu bizim kukla array'imizdi ve biz bu array yardımıyla ana array'imizi güncellemek istiyorduk ve ardından bir sonraki turda buradaki merge listemizi sıfırlasak da buradaki liste değerimiz güncellendiği için biz bu bilgiyi kaybetmiyorduk. Ve en son noktada buradaki liste değerimizin boyutu bire ulaştığında biz bu while loop'tan çıkıp artık bu elimizdeki tek elementi returnleyerek bu soruyu cevaplıyoruz. Ve artık submit diyebiliriz. Ve bir görevimizin daha sonuna geldik. Discord sunucumuzun linkine, LeetCode'da mutlaka çözülmesi gereken yetmiş beş sorunun interaktif listesine ve bu soruların diğer kodlama dilleriyle çözümlerini açıklama kısmına erişebilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.